Abi Kahtalı'nın kahvesi 424. sokak diyor ama.
Tabelalara bakıyor musun abiciğim?
Vallahi bakıyorum da hepsi Arapça, hiçbir şey anlamıyorum ki.
Tamam sonra sonra bulacağız işte. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam. Tıfatlo, tıfatlo. Şu dışra bu.
Birader Türkçe konuşalım, Arapça anlamıyoruz biz.
Oo, Türksünüz demek. Hoş gelmişsiniz hemşerim. Buyurun.
Hoş bulduk, hoş bulduk. Kahtalı sen misin?
He, benim. Adıyamanlıyım. Siz de mi Adıyamanlısınız yoksa? Besni, Samsat, Gerger. Neresindensiniz?
Yok biz Çukurovalıyız, Adana'dan geliyoruz.
Vay Çukurova ha. Çukurova'yı da iyi bilirim canım. Eski bir arkadaşım vardı benim Çukurovalı. Vahap. Vahap Keskin.
Sen kasap Vahap'ı diyorsun.
Tanıyor musunuz Vahap'ı?
Tanıyoruz tabii ya. Tanımaz olur muyuz?
Ya bizi zaten Vahap gönderdi. Sana çok selam var Kahtalı.
Ve aleykümselam. De hayırdır? Niye gönderdi sizi? Ne istiyormuş benden?
Sen ara konuş, ne istediğini kendi söylesin.
Ne bu?
Bu Vahap'ın numarası. Senden telefon bekliyor.
Yok şimdi mi? En az 2 saat sürer ha bağlanması.
Sürsün. Acelemiz yok bizim.
Tabii tabii. Sen yazdır numarayı, bize de iki çay söyle Çetin'de. Bekleriz biz. Ara Kahtalı ara. Telaşlanacak bir şey yok. Merak etme.
Efendim çay.
Hepinizden hesap soracağım lan. Vahap'la uğraşmak neymiş göreceksiniz. Fikret Fekeli'ymiş. Hakan Gümüşoğlu'ymuş. Size Çukurova'yı dar etmezsem ben de adam değilim lan. Alo.
İyi günler beyefendi. Milletler arası görüşmeniz var. Kabul ediyor musunuz?
Tamam bağlayın.
Bağlıyorum.
Vahap benim Kahtalı.
Vay Kahtalı. Ne yapıyorsun koçum, nasılsın?
Eyvallah kardeşim. Normal iş güç koşturuyoruz. Ya esas sen ne yapıyorsun? Memlekete döndün. Ne arıyorsun? Ne soruyorsun?
Vallahi işten güçten başımızı kaldıramıyoruz ki Kahtalı. Çukurova'ya kendimizi hatırlatacağız diye dilimiz dışarıda koşturup duruyoruz.
İyi yapıyorsun, iyi yapıyorsun kardeşim. Vahap buradan bizim kahveye 2 kişi geldi. Bizi Vahap gönderdi diyorlar.
Böyle biri kızıl kafa, rengi bozuk.
He, ta kendisi.
Sen ver bakayım bir Kahtalı'yı.
Buyurun.
Alo Vahap.
Buyur.
Ha şimdi biz Kahtalı'nın yanındayız. Biz ne istiyorsak yapsın. Söylediklerimize, sorduklarımıza da düzgün cevaplar versin güzel güzel. Yoksa emanetini geri alamazsın. Benim şakam yoktur bilirsin Vahap.
Biliyorum, biliyorum.
Güzel, o zaman icap edeni yap. Kahtalı al.
Alo, Vahap.
Kahtalı. Biraderim bak o arkadaşlar benim yakınımdır. Ne istiyorlarsa yap, ne diyorlarsa ver, tamam mı?
Ya tamam da ne isteyecekler ki benden?
Böyle beyaz bir gelinlik, tarlatansız. Tamam mı? Onu da vereceksin hepsine.
Vahap, emin misin kardeş?
Aynen.
Ya tamam tamam, hey, senin istediğin gibi olsun, ne dersen o. Selamun aleyküm.
Aleyküm selam ve rahmetullah. Aleyküm
Habib.
Ha?
Aha da aradığınız şey burada. Benim işim bitti. Bundan sonrası artık sizde.
Mehmet Kara.
Yani Hakan Gümüşoğlu. Eyvallah Kahtalı, sağ olasın. Bu senin.
مع السلامة reis.
Fransızca.
Bir tane resim var. Ne diyor peki, nasıl anlayacağız?
Almanca ile anlayacağız. Tanıdık kelimeler vardır illaki. Ben de biraz İngilizce ile Fransızca da var. Dur bakalım buluruz şimdi. Des Hommes de Fer Turks Berkant Beyrut. Bu Des Hommes de Fer iş adamları, Türk iş adamları. Türk iş adamlarından Beyrut çıkarması. Jako Arhami, Hamdan Kuavey, Antoni Şalon, Abdülkadir Keskin, Hakan Gümüşoğlu.
Hakan Gümüşoğlu. Bulduk abi. Bulduk.
Bulduk Çetin, bulduk. Sonunda Mehmet Kara'nın maskesini düşürdük.
بلش الحرب، بلش الحرب طريقة. Ne oldu, ne olmuş?
ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın. ATV YouTube kanalına abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.